Şimdi akvaryumumuzun yeni küçük üyeleri, yavrularımız için küçük bir akvaryum almak için yola çıktık. Yaklaşık sekiz on kilometre ileride alacağımız akvaryum. Akvaryumu aldığımız zaman kaç liraya aldığımızı, neler aldığımızı, içinde neler var hepsini tek tek sizlere tarif edeceğim. Şu an kırmızı ışıkta beklemekteyiz. Biraz sonra da akvaryumumuzu alacağımız yere varacağız. Tahminimce bir altı yedi kilometremiz kaldı. Şimdi akvaryumumuzu aldık. Akvaryum bu şekilde gözüktüğü gibi bayağı büyük bir akvaryum. Eve gidince daha detaylı olarak göstereceğim. Şunlar da ısıtıcıları, filtreleri falan mevcut, lambaları. Eve geçtiğimiz zaman kurulumunu yaparken daha net bir şekilde içinde neler var. Akvaryumumuzu aldık. Şu an temizliğimizi yapacağız. Dükkanımıza getirdik. Akvaryumumuzun ölçülerine gelince su hiza yani genişliği altmış santim, yüksekliği kırk santim, eni de şu şekilde otuz üç santimde eni var. Yani normal kullanım için ideal ama biz bunu yavruluk akvaryumu olarak kullanacağız. Akvaryumumuzun şu şekilde bir yem atma kapağı var. Ayrıyeten şurada bir yeme koymak için yer tayin etmişler. Şurada bir lamba yeri var fakat çalışmıyor. Şu an içinde lambasını sökmüşler. Onun yerine ayrıyetten iki tane lamba verdiler. Şu şekilde kapak tümden açılabiliyor. İçinde şu şekilde bir biblo çıktı. Yaklaşık olarak bir iki, dört, altı, yedi tane deniz kabuğu var. İki tane süzgeç var fakat süzgeçler şu an kullanılmaz durumda. Küflenmişler. Bunları atacağız. Ayrıyetten iki tane süs bitkisi sıktı. Yine iki tane üstüne koymalık biblomuz var. Bu şekilde içi bunların yanı sıra şu şekilde bir akvaryum içi mavi yanan floresan led ve aynı zamanda şu şekilde pembe yanan yine bir floresan led sıktı. Bunların yanı sıra da iki tane iç filtresi sıktı. Şu an ben akvaryumun içini burada boşaltacağım. Temizliğini yapacağım. Akşamleyin eve gidip kurulumunu yaparken de tekrar yine sizlerle beraber çekimi devam edeceğiz.
Şimdi akvaryumumuzu getirdik evimize. Kurmaya başladık. Demiş olduğumuz gibi yavruluk akvaryumumuzu. Suyun dengesini sağlamak için suyumuzun bir kısmını büyük akvaryumumuzdan, bir kısmını da normal dinlenmiş musluk suyundan koyuyoruz. Böylelikle sudaki vitaminler eşit olsun istedik. Evet, şimdi akvaryumumuzu yarım olarak doldurduk. Bunun da sebebi biz altına sehpayı akıl etmedik en başta. Bu evimizdeki zaten şu an dördüncü akvaryumumuz. Yavruluk akvaryum olarak aldık biz bunu. En baştan da söylediğim gibi, videonun başında da söylediğim gibi biz bu akvaryumu içinde iki tane filtresi, iki tane lambası, süsleri, kumu hepsi dahi sadece üç yüz elli liraya aldık. Şu an bunun içine aciliyet olduğu için bu şekilde yarım doldurduk ve yere koyduk. Şu an yüzmekte olan yavruluğumuzun içindeki yavruları buna aktaracağız. Çünkü sağmamız gereken şu an iki tane sarı prensesimizde iki tane yunusumuz var acil. Çünkü birisi sekiz günle on iki gün arası oldular. Onlar yavruya atabilir her an. Şimdi dediğim gibi oradaki yavruları buraya alacağız. Kuluçkadaki yavruları oraya alacağız. Eğer sağdıklarımız yüzense onları diğer akvaryuma alacağız. Böylelikle bir aktarma yapacağız. Şu an dört aşamalı yavru yetiştirmeye devam ediyoruz. Yani yeni doğan, kuluçka, yüzen. Bu şekilde bir aktarma işlemini başlatacağız. Şimdi yaklaşık otuz beş tane yunus yavrusuyla dört tane sarı prenses yavrusunu yeni yuvalarına boşalttık. Bunlar burada yaklaşık bir buçuk iki santim boyuna ulaşayım diyene kadar duracaklar. Daha sonra diğer yavruların yanına alacağız. Burası yani sıfır iki aylık grup burada olacak. altmış günlüğe kadar bunun içinde duracak yavruların tamamı.
Yer yer video çekimlerimize, balıklarımızın durumunu göstermeye de devam edeceğiz. Da demiş olduğum gibi bu hobiye başlayacaksanız sıfır malzemelerle başlamanıza hiçbir şekilde gerek yok. Çünkü başlayıp da yarıda bırakan çok arkadaşımız var. Hem bunların malzemelerini değerlendirin, hem onların ürünleri çöpe gideceğine maddi olarak bir kısım geri dönsün, hem de siz daha karlı bir şekilde alımda bulunabilirsiniz. Su akvaryumun sıfırını bu şekilde almaya kalksak en kötü bin lira civarında tutardı. Fakat biz dediğim gibi üç yüz yirmi liraya bu akvaryumu aldık. Sizleri de bu hobiye bekliyoruz. Yeni oluşan yavrularda aktarma işlemlerimizde, besleme işlemlerimizde, yumurta kuluçka dönemlerinde yine gerekli akvaryumla ilgili videolar çekimini devam edeceğiz. Takipte kalın. Beğenmeyi de unutmayın.